Aha arkadaşlar, bu kadar yalnızım. Valizim. Bir tane köpek var. Zaten yeni uyandım. Aşırı rüzgarlı bu arada. Sesim belki gelmiyordur. Şimdiki basa bineceğiz. Sonra havalimanına geçeceğiz. Ben kayda orada bir daha girerim. Arkadaşlar herkese havalimanından merhabalar. Yaklaşık bir haftalık küçük bir ara oldu. Aşağı yukarı bir haftalık oldu. Tam bir hafta olmadı fakat. Hani o küçük arada video atamadım. Normalde atacaktım fakat atamadım. Şimdi direkt bugün günlerden perşembe. Siz ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum. Büyük ihtimal cumartesi falan izlersiniz ya da cuma izlersiniz. Ben şu an perşembe çekiyorum bu videoyu. Zaten gece 3 gibi falan kalktım. Ondan sonra otobüse bindim. Otobüsle buraya geldim işte saat 4.30-5 gibi falan buraya geldim. Zaten 6'ya doğru, 6.30'a doğru falan da uçağım var. Hani o yüzden böyle bir gün başlangıcı oldu. Bayağı farklı bir gün başlangıcı oldu. Hani vlog tarzında bir başlangıç oldu. Bence güzel oldu. Bugün ekstra spora vesaire gitmeyi düşünüyorum. Fakat hani ağır çalışmayı düşünmüyorum. Çünkü hani hiç uyumadım. Yorgun olacağım. Sadece bir video çıkartalım, bir konu olsun diye. Hem vlog tarzı olsun. Canınız sıkılınca izleyebileceğiniz basit güzel bir video olur. Ben de şimdi burada işte zaman geçireceğim. Bu arada bugünün ilk öğünü şu. Şöyle arkadaşlar, salatalı, kaşarlı, işte salamlı falan filan. Bayağı iyi, bunu çok seviyorum. Kendim yapmadım, onu da söyleyeyim. Çok açım, aşırı. Eve gidip kahvaltıya yetişirim umarım. En azından böyle bir 5 yumurta falan yeriz. Ya da bugün ilk gün diye çok sert yemek yemem. Daha yumuşak 3 yumurta falan da yiyebiliriz. Zaten sert spor da yapmayacağım. Bugün hafif ağırlıklarla çalışacağımız için push günü. Yarın da pull günü hafif ağırlıklarla çalışmayı düşünüyorum. Hani zaten hafif ağırlıklarla ilerleyelim iki antrenman. Sonra yeniden biz kendi şeyimize, şeklimize döneriz. Arkadaşlar havalimanından söyleyeceklerim bu kadardı. İstanbul'da görüşmek üzere.
Arkadaşlar ve sonunda çok şükür eve geldik. Zaten kahvaltı yaptım. Ya tam kahvaltı sayılmaz. Aslında böyle gece 4.30 gibi falan yemek de yedim. Zaten görmüşsünüzdür. O hepsi videoda var. Yani bence güzel başladık güne diyebilirim. Fakat hani bir tık uykum var. Sınırlarımın bir tık bir tık bir tık üstündeyim. Ondan dolayı yani bir de daha spora gideceğiz. Dediğim gibi kesinlikle ağır çalışmayı, kendimi yıpratmayı düşünmüyorum. Almam gereken proteini gene alacağım. Sporumu hafif yapacağım. Yani hem video çıksın hem de boş geçmeyelim diye. Çünkü boş geçince kendimi çok kötü hissediyorum. Bence hala güzel ilerlediğimizi düşünüyorum spor olarak da. Videolar olarak da bence güzel ilerliyoruz artık. Daha güzel videolar yapıyorum. Ve önümüzdeki 3 hafta boyunca gerçekten aralıksız her iki günde bir video gelecek. Yani %98 falan diyeyim. Belki bir şey olur, belli olmaz. Ama %98 videolar gelecek. Aynı zamanda hem sporumuza odaklanacağız, hem vlog yapacağım. Hem onu yapacağım hem bunu yapacağım. Kardiyo günleri olacak. Off day'leri belki gösteririm. Yani çok fazla plan var aklımda. Yani bol bol video göreceksiniz diyebilirim. Neyse tabii ki de video birazcık daha esnek olsun diye şimdilik daha fazla konuşup canınızı sıkmayacağım. Kahvaltımı gördünüz. Ondan önce yediğimi gördünüz. Belki bir şeyler daha yerim akşam yemeğine doğru. Akşam yemeğini yerim. Ondan sonra spora geçeriz. Spora geçtiğimizde de zaten spor kısmını komple tüm hareketleri her setine kadar koyuyorum. O kısım bir tık uzun oluyor ki önemli değil zaten, orayı merak edenler, izlemek isteyenler, yani antrenman programı arayanlar ya da ne bileyim yeni bir şey yapmak isteyenler için bence gayet güzel. Nasıl yapıyorum, kaç set yapıyorum, kaç tekrar yapıyorum. Özellikle bu antrenman forma odaklanacağız daha çok. Yani ağırlıklardan ziyade dediğim gibi forma odaklanacağız çünkü çok yorgunum. Kısacası diyeceklerim bu kadardı. Ya akşam yemeğinde görüşürüz ya da direkt sporda görüşürüz.
Arkadaşlar, videonun son kısmından geliyorum. Yaklaşık bir gündür uyumuyoruz ve böyle bir vlog çıkartmaya çalıştım. Hani gece yolculuğundan o gün dahil olmak üzere bir antrenman yaptık. Aynı şekilde vlog oldu. Umarım beğenirsiniz. Burada çok kısa bir bölme sebebim var. Yaklaşık 500 abone gibi bir hedefimiz vardı. O yüzden aşağıdan videoyu beğenip kanala da abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Ekstra ekstra daha söyleyeceğim bir şey olursa takipçi alttan tire sayım alttan tire kadar alttan tire barfix diye bir tane de Instagram hesabımız var. Şimdilik adı böyle, sonra ileride değişecek. Diyeceklerim bu kadardı. Lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Herkese iyi seyirler.
Arkadaşlar, herkese videonun sonundan merhabalar. Çok yorgunum. Yaklaşık bir gündür hiç uyumuyorum. Yani sıfır uykuyla zor şartlar altında bayağı ilerledik gerçekten bu antrenman için, bu vlog için oldukça güzel bir şekilde adım adım ilerledik. Ve tabii ki de sıra geldi videoyu sonlandırmaya. Hemen hızlıca lafı çok fazla uzatmadan, çünkü uzatamayacağım. Aşırı yorgunum. Antrenmanı anlatacağım. Çok kısa bir iki şey söyleyeceğim. Ondan sonra da videoyu sonlandıracağız. Zaten bence oldukça hani esnek bir video oldu. Yani çok çok esnek olmamıştır belki ama ben yani esnek bir video yapmaya çalıştım. Çok sıkılmazsınız büyük ihtimal izlerken. Antrenmanda çok uzun uzun zaten göreceksiniz. Hiç kesmeyeceğim antrenmanı. Bayağı çok tertemiz bir antrenman attık. Sadece antrenman hakkında diyeceğim tek şey, ağırlıklarımı arkadaşlar hani normalde yaptığımdan bir tık daha düşük tuttum. Setleri falan da bir tık daha düşük tuttum bazı hareketlerde. Çünkü hani çok yorgundum zaten. O yüzden ekstra yorgun vücudumu yani daha fazla yıpratıp yani kas kaybı vesaire yaşamak istemedim. Zaten çok iyi de beslenemedim. Sabah yumurtamı yedim. Öğlen de işte zaten gördüğünüz gibi şey yedim. Ton balıklı sandviç yedim. Ondan sonra akşam bir şey yemedim. Ekstra bir milkshake içmiştim gün içinde. Yani o kadar. Başka da bir şey yok. Neyse arkadaşlar, antrenmanı merak eden arkadaşlar için ben isterseniz antrenmanı özetleyeyim. Ne yaptık, ne ettik. Bugün çok tertemiz bir push günü yaptık. Push gününe tabii ki de nasıl başlıyoruz? Göğüsle başlıyoruz. Göğüs için iki hareketimiz oluyor. İlk hareketimiz incline bench press, ikinci hareketimiz ise pec deck fly. İlk hareket için tabii ki de siz illa yani gidin incline bench press yapın demiyorum. İsterseniz normal bench press yapın. İsterseniz incline dumbbell press yapın ya da normal dumbbell press yapın. Hepsi tamamen size kalmış. Normalde ben diğer videoda vesaire daha farklı yapıyordum. İsterseniz oradan da göz atabilirsiniz. Orada 5 set, 6 set gibi bir sette yapıyordum. Fakat burada hani ilk önce arkadaşlar 5 kilo ile bir ısındım. O da vardır büyük ihtimal. Belki koymamışımdır, tam emin değilim ama 5 kilo ile ısındım. Devamındaysa da zaten işte 50 kilo ile yaptım. 50 kilo da hani oluyordu. Normalde 60'ı çıkartmayacaktım. 70'e zaten çıkartmadım. 70'e de çıkartabilirdim de vazgeçtim. Çünkü zaten çok yorgundum dediğim gibi. 50 ile yapıyordum. Dedim ki ulan 50 ile çıkıyor. 60 yapayım bari, birazcık daha yani böyle sınırda yorulayım dedim. O yüzden hani şöyle düşünün. Bir set ısınma artı 2-3 set yani yüksek ağırlıkta 8 tekrar atabileceğiniz şekilde yaparsanız oldukça iyi olur. 6 tekrarda da düşebilirsiniz ağırlığı çok yüksek yapıyorsanız. İkinci göğüs egzersizimiz arkadaşlar pec deck fly. Normalde pec deck fly'ı çok ağır yapardım fakat Hani bu sefer ağır yapamadım. Zaten ilk set ısınma, 12 tekrar gibi bir şey yapıyorum. Sonra 2 sette üstüne yüksek ağırlık yapıyoruz. Fakat yüksek ağırlığım hani normalde yaptığımdan bir 30 kilo falan az, öyle diyeyim yani, siz öyle hesaplayın. Push day gününün ilk kas grubu bitti. Sıra geldi ikinci kas grubuna. İkinci kas grubumuz tabii ki de omuz. Ben burada shoulder press yaptım fakat dumbbell versiyonunu yaptım. Normalde Smith Machine'de yapıyordum fakat Smith Machine dolu olduğu için dumbbell olanını tercih ettim. Zaten çok yüksek ağırlıkta da yapmadığım için ilk set ısındım. İkinci ve üçüncü seti de yüksek ağırlık olarak yaptım. Fakat hani yüksek ağırlığım normalde yaptığımdan bir 5 kilo ya da 7,5 kilo falan daha düşük olacak şekilde yaptım. Tekrar sayılarına gelirsek de ısınma setinin tekrar sayısını yüksek tutuyoruz. Yüksek ağırlık setlerinin tekrar sayısında 8 tekrar olacak şekilde gerçekleştiriyoruz. Sıra geldi diğer omuz egzersizimize. Diğer omuz egzersizimiz lateral raise. İsterseniz bunu cable'la da yapabilirsiniz. Ben büyük ihtimal cable'a geçeceğim. Ben yani cable'a geçmeyi düşünüyorum. Niye düşünüyorum bilmiyorum yani, aklıma öyle yattı. Öyle yapmayı düşünüyorum yani. Lateral raise'i kaç set kaç tekrar yapıyoruz diyebilirsiniz. Onda bir set ısınma artı 2 set yüksek ağırlık olarak yapıyoruz. Yani zaten çok çok yüksek ağırlık tabii ki de lateral raise ile olmaz. Birazcık tabii ki forma dikkat ederek, yani çok fazla omuzu sakatlamadan yapmaya çalışırsak oldukça iyi olacaktır. Isınma setinin tekrarını yüksek yapıyoruz. Yüksek ağırlık setin tekrarını da 8 tekrar olarak yaparsanız oldukça yeterli olacaktır. Sıra geldi push gününün son kas grubuna. Son kas grubumuz tabii ki de tahmin edebileceğiniz üzere arka kol. Arka kol için ilk egzersizimiz triceps push down. Ya ben burada direkt 2 set yüksek ağırlık olarak yapıyorum. Ben burada yine yüksek ağırlık giremedim. Normalde 65 ile veya 70 ile falan yapabiliyorken burada hani 40 ya da 35 ile falan yaptım. Dediğim gibi çok yorgundum çünkü. Tekrar sayısında zaten 8-10 tekrar bandında yaparsanız oldukça yeterli olacaktır. Bir diğer arka kol egzersizimiz ise arkadaşlar Skull Crushers. Skull Crushers oldukça güzel bir hareket. Fakat ben bunun ikinci setini galiba kaydetmeyi unutmuşum. Çok da hani ekstra bir daha sete girmedim sırf kaydedeyim diye. Hani bunu da iki set yapıyoruz. Bir set olduğuna bakmayın. Tekrar sayısıysa da 8-10 tekrar bandında olacak. Ağırlıkları da direkt yüksek ağırlık olarak giriyoruz. Fakat ben dediğim gibi burada gene çok yüksek ağırlık girmedim. Evet arkadaşlar, antrenmanı çok net bir şekilde açıkladığımı düşünüyorum. Sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz ya da hani benim eksiğimi gördüğünüz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Onun dışında hani vlogları daha güzel yapmaya çalışıyorum. Daha güzel vloglar çıkartmaya çalışıyorum. Ya olduğu kadar elimden yani şu anlık bu kadar geliyor. Özellikle bugün için bu kadar geliyor.
Hani ertesi günlerde çok çok daha iyi, emin olun, performanslar göstereceğim. Yediklerimi de konuştuk. Antrenmanda dediğim gibi anlattım. Vlog da bence güzel oldu. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Zaten çok yorgunum. Hemen hızlı bir şekilde uyuyup vücudumun kendini toparlamasına vesile olayım. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.